Hep hepinize birlikte Scratch Junior'da tüm yaptığım oyunları göstereceğim. Bir tanesini düzgün yapamadım. Ama diğerleri iyi. Bir üçte üçte yapmaya çalıştığım üçte yapmaya çalıştığım oyunu göstereyim. Böyle geliyoruz. Şu an ağacın yanına gidiyoruz. Sağ, sol. Şu an ağaç. Şu an ben zıpladım. Zıplıyorum. Yine zıplıyorum. Ben buna el datayı eklesem mi? Yok. Şimdi Flappy Bird yapmaya çalıştım ama düzgün olmayan oyunu göstereceğim. Ay. Başladı. Arkadaşlar sorunu gösteriyorum size. Sorun bu. Zıplıyoruz zıplıyoruz. Kuş ortada kalıyor. Kuş ortada kaldığı için böyle otomatikman şey olmuyor. Yani şey olmuyor. Ben buna sayaç yapabilir miyim acaba? Son. Ne? Şimdi Labirent oyununu göstereceğim. Ay, Labirent değil. Böyle Chrome'da dinozor oyunu var ya, onu yaptım. Ama kurbağalı olarak. Başlattım. Hoppa. Zıplıyorum. Şey, kaktüse değdik mi tekrar şeyine karşılaşıyoruz. Ama ekleyebilirsem sayaç da ekleyeceğim. Eklemeye çalışacağım yani. Bu ne? Hayır. Hatta bu benim bir şeyle ilgilenmiyorum. Ee, hangi oyunu göstereceğim? Şunu gösterdim. Şunu gösterdim. Şunu. Şu son üç tane oyun kaldı. altı tane oyun yapmışım. Belki telefonu okula götürüp robotik okuma dersinde şey yapabilirim. Bizim hocaya gösterebilirim.
Yüzden fazla ülkede bayrağımızı gururla dalgalandırmaya değer. Şimdi de hayallerinizi gerçekleştirmemize destek olmak her şeye değer diyoruz. Ve sizi Türkiye'nin ilk lisanslı dijital bankası Hayat Finans'la tanıştırıyoruz.
Balığa gelince balık yok oluyor ve kutup ayısından nam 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 şey çıkıyor.
Futbol keyfi Arçelik ekranda yaşanır. Gerçekçi ses ve görüntü teknolojisiyle size futbolun coşkusunu yaşama hakkı. Üstelik şimdi tüm Arçelik yetmiş beş inç ve üzeri televizyon alışverişlerinizde bir yıllık Digiturk taraftar paketi hediye. Detaylar Arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Zıplaya zıplaya gidelim.
Takımları ana sponsoru ve sürdürülebilirlik olan Arçelik, milli takıma başarılar diler.
Aa bak bir tane balık kaldı ya. Şey oldu. Böyle hepsini yiyince bir yere gitsi. Onu nasıl yapacağım aklıma gelmedi. Yani boşluk kalınca, yani hiçbir şey kalmayınca şu.
Vodafone Business L E D enerjiyle yüzde otuza varan elektrik tasarrufu sağlayabilirsiniz.
Bir dakika dur.
İşleme sistemiyle siz de
Ha, tamam balık var. Beş tane balık ekledim. Beşinde.
sizlerle öğrenebilirsiniz.
Şimdi
Araç takip sistemiyle araçlarınızın anlık konumunu kolaylıkla takip edebilirsiniz. I O T çözümlerimizle perakende sektöründe verimliliğinizi maliyetleri azaltın.
böyle kodlarını yaptım. Bir gün de kodlarını falan göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Tüm oyunlarımın. Ee, şimdi labirent oyunu oynayacağız. Karakteri kendi yüzümle yaptım da keşke şuraya ekleseydim. Böyle geliyoruz.
Bir kar
Bunu göstermiştim. Göstermiş miydim hatırlamıyorum ama engeller deyince böyle yanıyoruz. Basılı tutarsanız olmuyor. Çünkü hiç Screech Junior oynadıysanız
Bu son şans
ya neyse. Şöyle win yerine getirince ne olacağını da göstereyim. Win yerine getirelim. Yine gidiyorum ve win tık win'e tıkladığımda bu oluyor.
Ay.
Win. Tamam.
Geri alalım. Şuraya. Yapması biraz uzun sürebilir bunu. Bugün kodlama, kodlamaları da göstereceğim. Siz labirenti istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama karakteri küçük yapmak daha kolay oluyor. Burada is Burada ise köpeğimizi böyle ya şuradaki şeye ya şuradaki çocuğa götüreceğiz. Buradaki çocuğa götürürsek e, köpeği böyle tebrikler sahibine ulaştı yazı, yazısı karşılıyor bize. Ay, ol, olmadı. Gel şeye. Ha, tamam. Başlangıca geri döndük. Şimdi şuradaki çocuğa gidersek burada bize üzgünüm sahibine ulaşamadan yazı yazısı karşılaşıyor, karşılıyor ve altı tane oyumu da gösterdim. Bir tanesi düzgün çalışmıyor. Sadece. O şunu gösterdim. Şunu, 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 şunu da evet hepsini gösterdim. Ve bay bay.